Öyle tartış.
Sana tokadı buradan göndereceğim Murat.
Tamam. Kanka ne olur ya.
Böyle bir koyacağım buradan.
Ya Murat'ı alayım direkt sana. Oo, o zaman o beni siker.
Ananı
Biz Ali değil de kimi yer değiştirmemiz lazım?
Hadi sen hadi bırak.
Bana bakma oğlum. Ben hayatım verecek, sen vereceksin.
Kanka alıyor mu ama?
Yani Burak'la da yer değiştirsem,
alabildiği kadar acı.
Kayıtta mı şu an?
Murat'la da yer değiştirsem aynı şey oluyor.
Olmadı o bence.
Sami gel yer değiştirelim.
Kanki hepimiz aa yan çevirelim ya.
Kanka getirsene oğlum şuraya.
Yo yo tamam şimdi oldu.
Hadi başlayalım abi.
Yaslayınca o yukarıya çıkar kanka. Alıyor mu şu an?
Alıyor.
Başlattın mı?
Hadi bırak.
Başlattın mı?
Başladı kanki.
Ya bırak şu telefonunu ya.
Bekle.
Telefonunu.
Telefonla doldun sanki amına koyayım.
Tamam. Hadi.
Tamam mesela geldi.
Geç.
Ya amını sikeceğim bunu ya.
Sami başla kardeşim.
Yok yok şey Murat başlasın Murat.
Yok yok, ben başlayacağım.
Murat başlasın Murat.
Lütfen hayır yavaş.
Başla Murat başla.
Hayır hayır, ben başlattım.
Ya yavaşla.
Başla.
Yavaştan başla. Niye öyle dedin lan?
Dur bardaklar çok
Oha! Evet, amına sikeyim.
Çok hızlanıyorsun.
Özür dilerim kanka.
Evet.
Kesinlikle başlasın, özür dilerim.
Gel dışarı.
Vur. <laughs> Yapma, ne yapıyorsun? Hayır.
Sağındakine vur, onu değil.
Sağındakinden çıkar kanka. Ay.
Ama ben bunu hızlı vurursam
Hadi hadi hadi.
Vur oğlum.
<laughs> çenemiz kırılır.
Kanka bir anda canım yanınca öyle oldu valla.
Çok hızlı, çok hızlıya gitmeyin moruk, çok hızlıya gitmeyin.
Aynen doğru Murat, özür dilerim.
Kanki.
Hız yavaş vurdum.
Karı gibi oynama düz dur. Karı gibi oynama.
Gülme lan.
<laughs> Al vur kanka, rahat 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 vur.
Kulağıma vurma sikerim.
Aaaa! Kanka ama fake atma, korkun bir anda acısı geçsin, vur.
Oğlum düz dur, vuramıyorum. Tamam peki yapıyorum. Tamam sen.
Oo!
Yavaş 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 kanka.
Yavaş vur.
Hızlan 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 birader hızlan hızlan.
Hakkı verin. Hayır oğlum hızlanma. Hızlanma oğlum, saçmalama gel.
Aa, fuck your pussy.
Tamam oğlum sen korkma, karı gibi oyna.
Bunun yarrağı oğlum.
İndir şuraya bir vuralım adam gibi.
Gözüme vur. Oo, ananı sikeyim.
Kulağıma vuruyorsan sikerim. Yanağıma vuruyor.
Bir dakika.
Yanağıma oğlum bu dengesiz vuruyor.
Ben yarrağım. Sami yapma, ayıp ediyorsun Sami.
Sen
Yavaş dur.
Ay bir adamı kulağımı.
Ya karı gibi oynatma, yavaşlatma şöyle.
Abi uzatma. <laughs> Bak seri çalış.
Anne.
Sessiz.
Vuramadım onu.
İndir.
Sikerim yavaş yavaş.
İndir indir hadi karı gibi oynama.
Seri seri.
İndir kardeşim, sen niye karı gibi oynuyorsun?
Abi sikerim aşağıda böyle.
Ya elini indir sikerim. Ama çekiyor.
Ağlıyorsun bak.
Kanki ağlıyorsun, harbiden ağlıyorsun.
Tamam hadi.
Ya, erkeksin amına.
Bir anda vursana bırak.
Tamam sen dön oraya, niye korkuyorsun ya?
Tamam.
Oğlum karı.
Gözlerimi yere vur.
Hadi hadi.
Pozisyon ayarlıyor.
Tamam hadi amına koyayım ya. Sikerim. Oğlum bu ne amına koyayım.
Bırak vur artık ya.
Ya kanki çekiyor tamam
Sikerim.
Tam vur yapıştır bir de suratına.
hadi.
Oğlum bak sen kulağıma vuruyorsun.
Ya Sami hadi be kardeşim. Çok
Düzgün vur, şuraya vur.
Hadi lan yarrağı ye.
araba biliyorum hadi.
Düzgün vur.
Şöyle dur biraz.
Hızlı mı? Hızlı mı yavaş mı?
Kulağıma vurma.
Hadi be kardeşim hadi.
Abi uzatma uzatma.
Yavaş yavaş.
Bak yavaş vur. Oha!
Ya.